Açıldık. Salam dostlar, bir sizinle birlikte Amerika'da mı korkulu WhatsApp konuşmalarına bakacağız. Aslında Google Star'a çekmeliydim. Google'a Google Star'a girmek olur. Niye girmek olur? Bilmiyorum. Dostlar, bu arada bu korkulu WhatsApp şeyi Monika və Mark'ın arasında keçir. Dostlar, kardeşim de burada. Bir uşaq falan olacaq.
Qorxuram. Bir, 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 bir.
Bismillahirrahmanirrahim. İllallah. Hə, başlayaq. Dünyanın en korkunç WhatsApp konuşmaları.
Ya Bismillahirrahmanirrahim.
Monika və Mark. İnşallah şişesi azmazlar tez. Olay Monika və Mark arasında geçmekte iyi seyirler korkularım. Tez başla da. İzleyicilerim gözleyir. Başlayır, başlayır gözler. Evet Monika, film ne yapıyorsun?
Evet, ne
Evde yalnız mısın? Sen, ben de evde yalnızım. Güzel, merak ediyorum. Eğer belki gelirse Mark kaç kere sana ilgimi çektiğini söylemek zorundayım. Üzgünüm Mark, ailenin ne zaman evde olacak bilmiyorum. Tamam, gelirse ne yaparız? Gelmek ister misin? Sıkıldım ev. Evet sanırım. Tamam, güzel bir film izleriz.
Olur mu?
Tamam, ne zaman gelirsin? Evden şimdi çıkıyorum. Tamam Monica. O işareti. Sana söylemek istediğim bir şey var. Aman tanrım, birisi beni takip ediyor. Ne? Gerçekten mi? Evet, belki hayır. O gitti. Tamam, oh tanrım, geri döndü. Gerçekten nasıl görünüyor? O gerçekten uzun. Nasıl bu Slenderman'dı.
Uzun.
Allah rahmet eylesin. Zorlukla görebiliyorum. Daha hızlı yürüyor. Yürü. Tamam Mark, ben korkuyorum. Allah rahmet eylesin. Çünkü indi Allah rahmet eylesin. Neden? Neden? Çünkü bu ormanda birisi kaçırıldı. Duydum. Orman neredesin Monika? Allah rahmet eylesin. Ormanda ne yapıyorsun? Hiçbir şey. Gelip bir film izleyeceğiz sanıyordum. Evet, yoldayım ama biliyorsun ki evime gelmek için bir ormandan geçmek gerek. Ah evet, bu doğru. Bu orman genellikle geceleri korkutucu değil ama birileri beni izliyor gibi hissediyorum. Seni takip eden adam nerede? Gitti mi? Evet, bu ilk histe ne bileyim. Mark, komik değil. Özür dilerim Monika. Mark, bana söylemek istediğin şey neydi? Bir şey değil. Emin misin? Evet, eminim. Tamam, şimdi evini görüyorum. Tamam, güzel, kapı açık. Tamam Mark. Evinin önünde birisi var. Ne? Bir adam. Şaka mı yapıyorsun? Şaka yapmıyorum Mark. Neredesin? Ezil ettirdi. Seni pencereden Göremiyorum. Bu senin evin doğru. Oh, ne oldu? İyi misin? Allah rahmet eylesin. Monica. Evet. İyiyim. Tamam. Neredesin? Sen neredesin? Geliyorum. Bu yeri bilmiyorum. Oraya nasıl gittin? Mark, çok korkuyorum. Endişelenme. Sana bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Teşekkürler Mark. Ciddiyim. Monica. Monica, evet.
Oğlum, oğlum bak güzel.
Güzel güzel, evet. Aman tanrım, birisi ismimi çığlık attı. Ne? Birisi Monica diye çığlık attı. Endişelenme, senin için güzel. Senin için buradayım. Keşke Jackson da Jason benim olsaydı. Jackson kim? Oh, unuttun mu? Onu tanıyorum. O kim? Mark, sakin ol. Bana kim olduğunu söyler misin? Tamam. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Jackson benim ezmerim adıdır. Ama kimseye söyleme. Seni ezmek ve diyeme. Evet. Kimseye söyleme lütfen. Yapabilirim. Teşekkür ederim. Aman tanrım. Mark, birisi beni arıyor. Allah rahmet eylesin yeniden. Cevap verme. Ne kadar zamandır Jackson ya yaş yak
Yaklaşık bir yıldır.
Bir yıl kızgın mısın?
Mısın?
Kızı da kızgın mısın? Hayır, kızgın değilim. Neden kızgın olayım? Monica, sana bir şey söylemek istiyorum. Evet. Ben demek ki sen sevgilim. Hayallerini takip etmeyi zaman hatırlamayı istiyorum. Seni iyi arkadaş olarak demek ki sevgilisi, sevirsiniz birbirine. Tamam, tabii ki ben en iyi arkadaşım. Bu yüzden Jackson bahsettiğim, evet, Jackson. Hey. He? He he.
Sen ne
Ha ha. Evet. Sen neredesin? Bilmiyorum. Aman tanrım. Aman tanrım sen Ne kadar?
Mark.
Mark.
Ne oldu lan? Mark.
Mark.
Hey Mark.
Oradasın.
Burada mısın?
Evet, sadece kapıyı kilitleme, her şey yolunda mı? Hayır. Bakın ne kadar kaldı. Az kaldı. Evet, sadece kapıyı kilitle. Hayır, bir adam var. Bir bıçağı var. Ne, saklan? Neredesin? Çalıların arasında saklanıyorum. Monica. Monica, Mark, çok korkuyorum. Kimse ha, ne oldu? Neredesin? Çalılar arasında Mark, çok korkuyorum. Kimse seni incitmeyecek. Söz veriyorum. Korkma Mark, oraya yaklaşır Yaklaşıyor. Eğer benim görürse artık söyleme. Aman tanrım, kafasını çevirdi. O Jackson. Jackson sevgilim. Allah, bilmiştim. Bu Jackson. Aman tanrım. Mike. Mike.
Ne?
Ne? Senin için buradayım. Polis arayacağım. Hayır, yapma. Neden? Çünkü o gitti. Gitti mi? Evet, kaçtı. Aman tanrım, bu iyi. Evet, öyle. Jackson katil ki? Katil mi? Hayır, değil. Sadece bıçağı tutmaktan hoşlanır.
Neredesin?
Neredesin? Sadece bıçak hoşlanıyor. Neredesin? Hala evdeyim. Seni görmek istiyorum. Gerçekten mi Monica? Evet, gerçekten. Ne zaman? Ne zaman şimdi dışarı çıkabilir miyim? Evet, tabii ki. Güzel. Yalnız mısın? Yes. Ha dostlar, başladık. Bir
Şimdi dışarı çıkma. Evet, tabii ki.
Tabii ki. Güzel. Yalnız mısın? Yes. Ama seninle olmak istiyorum. Monica, bu sen misin? Evet. Başka kim olabilir? Evet. Bu o dedi, bu Jackson'dı. Evet Monica, sana bir şey söylemek istedim. Hatırlıyor musun? Bu ne? Ha, hatırlıyor musun? Aslında söylemek istediğim şey buydu. Senden gerçekten hoşlanıyorum. Sen Allah rahmet eylesin. Senden gerçek hoşlanıyorum ve seni 2 yıldır sevdim. Ben de seni hoşlanıyorum. Hayır, demek istediğim seni arkadaşlarla çok seviyorum. Ben de seninle hoşlanıyorum. Oy, bu ne ya?
Video devamı gelsin istiyorsa like atmayı unutmayın.
Bir videonun gelmesini istiyorsanız, bu videonun gelmesini istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağ olun. Ben sizi seviyorum. Sağ salamat kalın.